Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, çekiç başlı köpek balığının e, evrimleşmiş hali olan e, kara çekiç köpek balığıyla arkadaşlar. E, kara çekiç köpek balığının e, bir kostümünün gameplay ile karşınızdayım. İsmi de taraklı e, çekiç başlıymış arkadaşlar. Bunun gameplay'ini yapacağız bugün. Ve sonra e, bunun e, ikinci videosu da arkadaşlar. E, kırmızı bir dakika kırmızı gözlü su köpek balığı. E, bu olacak arkadaşlar ikincisi. İlk tarak, taraklı çekiç başlığıyla yapacağız. Gerçekten güzel bir e, görünümü var. Normal halde bu arkadaşlar köpek balığının. Gördüğünüz gibi normal hali bu. E, kostümlü halde bu. Bence kostümlü hali bir tık daha güzel. Şöyle göstereyim tekrardan. E, yani aralarında ufak tefek farklılıklar var, farklılıklar var. Ama güzel olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunun e, gameplay ile karşınızdayım. Bugün bunun gameplay'ini yapıyoruz. E, videoya geçmeden önce mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz kara çekiç köpek balığı en yüksek seviyede yirmi seviye arkadaşlar. Görüyorsunuz. Özellikleri bu. E, e, geliştirmelerde maksimum seviyede. Hadi bakalım oynayalım. Ve e, ne yapacağız hocam? Kaç dakika hayatta kalacağız? Bakalım, e, en yüksek seviye diyor zaten. Maksimum gücünde olduğu için e, bayağı iyi hayatta kalırız diye düşünüyorum hocam. Gel bakayım sen buraya. Hop. Tamam. Dur dur sakin. Sakin ol. Ölmemem lazım. Hop. Güm. Gel lan buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Kadını da yedim. Erkeği de yedim. Alayını yedim. İçinden bile geçti. Bum. Lan. Evet, özelliği bastım. Özelliği bastım. Mükemmel. Şunları da yiyelim. Ye lan kanka, dursana kanka. Şunları da yedik hocam, alayını. Alayın. Lan dur dur. Tamam, bunu da yedim. Mükemmel. Bakın arkadaşlar özelliğini bastık. Lan nerede o? Bir dakika. Bu bir şeyler şey köpek balığı gönderiyorum da nereye gitti lan onlar? Bulamadım. Hadi bak şimdi şöyle gidelim. Bir dakika kanka, kanka sakin ol. Kanka sakin ol. Mükemmel. Şöyle gidenzi. Gidenzi, gidenzi. Şöyle şunları da. Üf. Mükemmel. Mükemmel. Tamamdır, şöyle gidelim. Şunları da alayını tokatla, alayını tokatla. Şöyle üf. Alayını tokatlayan bro. Bro. Alayını tokatladım.
Hop boom. Havada bastım özelliğini. Lan nereye gittiniz? Oha arkadaşlar görüyor musunuz? Özelliğimi bastım. Ee, <laughs> şey özelliğimden çıkan köpek balığı gitti tekneyi kırdı. Onu görmüşsünüz herhalde. Çok iyi bir özellik ya. Mükemmel. Çok güçlü oğlum bu ya. Hayır hayır hayır. Bunu da yiyemem. O kadar da güçlü değilim. Dur. Dur hayır onu yiyemem. Ghost Rider'ın evcil hayvanı o. Onu yiyemem. otuz bir bin altın var bu arada. <laughs> Evet yeni fark ettim ya. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim hocam. Şöyle e, karaya bir gitmemiz lazım. İnsan yiyek biraz. Sıkıldım balık balık balık. Ne lan bu balık? Biraz insan eti yiyeceğim. Güzel. Ay seni seni var ya kaçmadan yakalarım bro. Anladın? Tamam şöyle basalım şu özelliği. Güzelken şöyle kranzi. Hayır hayır bunu yiyemem. Bro dur. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Allah aşkına şuna baksana böyle. Ne yapıyor? Nereye gitti o jet ski? Jet ski. Jet ski. Bro gel buraya. Boom. Hop boom. Güzel kırdım. Hop boom. Hayır. Sakin. Lan çıkar mısın şuradan ya? Karada hiç yürüyemiyor bu ya. Oğlum sen nasıl evrimleşmiş köpek balığısın? Yani evrim falan diyorlar arkadaşlar ama evrim yanlış. Yani yalan bir şey. Yani evrime falan inanmayın yani. Evrim kendi kendine ee, oluşmak demektir. Allah'tan başka kimse yaratamaz. Yani Allah'tan başka kimse ee, bir şeyi e, yaratamaz yani. Onun için yani evrim kendi kendine oluşabiliyor demektir. Yani evrim yalan bir şey. Buna inanmayın arkadaşlar. Evrim dediğime bakmayın. Oyunda evrim olarak geçtiği için ben evrim diyorum. Yani onun için buradan da küçük kardeşlerime bir bilgim olsun. O yanlış bir şey yani. Evrim demek arkadaşlar kendi kendine oluşula, oluşulabiliyor. Yani oluşabiliyor demek yani evrim. Onun için evrim yalan. Hiçbir şey kendi kendine oluşamaz. Ancak Allah yaratır. Ee, onun için evrime e, inanmayın. Zaten de evrim yalan. Evrim diye bir şey yok. Ee, yani buradan da kardeşlerime, küçük kardeşlerime bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Yani evrim dediğime bakmayın arkadaşlar. Evrim diye bir şey yok. Oyunda evrim diye geçtiği için biz ondan diyoruz yani arkadaşlar.
Tamam, devam ki. Küçük bir bilgilendirme vermek istedim hocam. Şöyle gidelim. Şöyle devam ki. Devam ki. Lan dur. Sakin. Bunları bir yiyelim hocam. Güzel güzel, mükemmel. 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 Tamam, bunlar <laughs> ne diyor oğlum ben? Boom, havada bastım. üç tane çıkartıyor, evet. Uzaya gideceğim. Boom. Üf. Helikopterin içinden geçtim. <laughs> Çok iyiydi. Saldırın. Protein karışımı. <laughs> Oğlum karada özelliğimi bastım, gittim adam, gitti adama tek attı ya. Yok böyle bir şey ya. Oğlum çok iyi bir şeydi bu ha. Tamam gel lan. Tamam. Okey. Okey hocam. Tamam. Hayır hayır. Devam ki. Devam ki. Boom. Kırıldı kırıldı. Alayını kırdık. Alayını kırdık. Alayını kırdık. Boom. Üf, abi teknelerin içinden geçmeye bayılıyorum. Bayılıyorum. <laughs> Bayılıyorum. Şöyle, aa megalodon. Yiyebiliyor musun lan bunu? Megalodon'u yedim. Aga be, megalodon. Sen korku salan bir- biriydin etrafa. Hı. Megalodon. Tamam, şeye gittik. Bura neresi? Evet. Şey, kuzey kutbu. Bu. Oğlum bak, içinizden geçtirtmeyin lan bana. Siz hayırdır? Kim köpeksiniz lan siz? Siz kim köpeksiniz? Topunuz gelin lan. Alayınız gelin oğlum. Tamam, şöyle tokatlayalım bunların alayını. Alayını, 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 alayını tokatla. Alayını tokatla. Güzel, güzel yiyor lan bu arada. Altın hücumda mükemmel. Bu arada mük. Ya ama çok büyümüyor arkadaşlar. Bunun kötü özelliği. Çok büyümüyor ya. Biraz daha büyük olsa en azından ee, şey gibi. Nasıl olabilir? Kaplan köpek balığı gibi falan olsa boyu e, büyüklüğü yeter de. Neyse, bu kadar e, kısa boylu yani. Oyunun en kısa boylu köpek balığı bu büyük ihtimal. Aynen bu. Bundan daha kısa var mı? Resif köpek balığı daha uzundur lan bundan. Ha, resif köpek balığı daha kısa. Yani e, daha uzundur arkadaşlar. Bu en kısası ve en güçlülerinden de biri bu arada. E, boyu değil işte arkadaşlar. Evet. Hmm. <laughs> Tamam, devam ki.
Güzel. Alayının içinden geç. Alayının içinden geç. Güzel. Boom. Şunu kırdım. Kır. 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 Evet. Allah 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 geliyorum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daldım. Dalıyorum. Önüme gelene tek atacağım. Önüme gelene, önüme gelene. Boom şakalaka. Önüme gelene. Neyse abi ben çıkıyorum ya. Ölmem ki ben böyle. Neyse arkadaşlar güzel. sekiz dakika kırk üç saniye hayatta kaldık ve sekiz bin de altın topladık. Gayet iyiydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok e, Hungry Shark Evolution için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.